Arkadaşlar, niye öyle bir şarkı söylüyorum? Sebebini şimdi anlarsınız. Ne bileyim, evde internet iğrenç internet. Aynı sigara kadar iğrenç olabilir mi? Yok, o da kadar değil yani. Bugün 100. seviye olmaya çalışacağım. Nereye insem? Ha, Jonesy'lerle konuş diyoruz. Jonesy'nin olduğu bir ada var mıdır ya acaba benim bildiğim? Ha, bereketli bataklıkta bir tane Jonesy var. Aynen, onu nasıl hatırlamadım? Bu kadar uzun süreceğini bilemezdim uçuşumun. I hope you die.
Aa, bu Jonesy sayılmıyor mu ya? Ha? He, doğru. Kadim Kule ile ilgili şeyi konuşmalıyız. Ah be. Bir. Uy, uy, uy. Kadim Kule. Ah, bu işte. Konuşmak istediğim şey. Oha, bu kadar mı kötü adamın eğimi? Bana ateş eden kişinin eğimi. <clears throat> Fortnite'daki biraz saçmalıklar var ama onları kabul ederiz ya. Fortnite güzel oyun, PUBG kötü oyun. Fall Guys güzel oyun. Apex kötü oyun. Last kötü YouTuber, Mr. Beast kral YouTuber. FNAF iyi oyun. Başka sevmediğim korku oyunu var mı ki benim? Ben artı 18 korku oyunlarını hiç sevmem. Bakın bunu söyleyeyim size önceden. Hayatımda hiçbir zaman oynamayacağım ve oynamamayı karar veriyorum. Çünkü hiç sevmediğim bir şey korku oyunu aslında hiç sevmiyorum ama FNAF yani Bendy, FNAF şunlar çok korkunç değil, o yüzden oynuyorum. Ya bir de yaşıma uygun bari onlar. Ne bileyim Amnesia falan diye korku oyunları var. Hayatta oynamam. Büyüsem bile hiç oynamam. Çok korkunç oyunlar var dünyada. Ben de onları hiçbir zaman oynamamayı istiyorum. Bakın bundan eminim hiç oynamayacağım ve oynamamak istiyorum. Abi unutmadan hepinizin bayramını kutluyorum. Egzotik güzel. Egzotik ya, bu arada altını görev yapayım. Aha, çok kolay, mavi gazoz varili yok. Ama sadece 20 altın veriliyor. 3 tane. Tamam. Ben o sırada hem de kalkanımı da doldururum. Ha. İyi.
Tamam. Altınımı ver. Tamam. Teşekkürler. Ya hatırlıyorum. Bir yıl önce falan mıydı? Hatırlamıyorum işte artık. Böyle şey çekiyordum. Şu Slurp deniyor. Şeylerini çekmeye karar veriyordum. Demir Met'in Slurp macerası. Sonra iptal etmiştim. Pek sevilmeyen bir şeydi kanalımda. Çekmemeye başlamıştım. Arkadaşlar Slurp maceramı çekmeye gene yeniden başlamamı isterseniz yorumlara yazın. Böyle Slurp skinleri kullanıp video çekiyordum, onlarla ilgili güzel şeyler uyduruyordum. Hikaye gibi. Eğer de ikinci sezonunu istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer istiyorsanız onların devam etmesini. Beğenenler olur mu diye. Oha, ciddi misin? Gece birdenbire uyumuyor musun? Şaka mı yapıyorsun yoksa yemin ya gerçek mi diyorsun? Yemin ettirmek istemiyorum böyle bir durumda insana. Ama inanıyorum sana böyle durumda. Çünkü bende de bazen kardeşim falan uyumuyor o saatlere kadar. Yani ama bence saçma. Ben sadece sahur için hayatımda o kadar geç yattım. Bir de yurt dışına gidersem ya da ne bileyim yılbaşı falandır. O kadar da geç hiç yatmadım ben sanırım. Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the shower stewardess, yeah. Chef's looking kind of dumb with the people dummy dummy. <gasps> Somebody once told me, ah, that there. Adam fırtınada ölsün karma. Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the yeah. She's looking kind down the fever and the down. I ain't the sharpest tool in the yeah. Somebody once touched my pocket.
Somebody wants Bir telefonum çalışmadığı için görevlere bakamıyorum. Bakamıyorum ben görevlere. Ne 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 ne. I to talk to Johnny. It's been so long since I last seen my son, not the monster, the man behind the slaughter. Since you've been gone, I was raised you could wonder the sanity of your mother. I didn't give up our past mistakes. I am blind. Your sweet little eyes, your little smile is all I remember. Your frozen memories at the end of the river. Teşekkürler, teşekkürler izlediğiniz için. Müzik umarım beğenmişsinizdir şarkı söylememi bugünün konseri. River, the pain from past mistakes. Now I suffer the curse, now I am blind. Your sweet little eyes, your little smile is all I remember. Your frozen memories at the end of the river. It's been so long since I last seen my son who was the monster, the man behind the slaughter. Since you've been gone, I was raising you I could ponder the sanity of the murder.
It's been o kadar eskidendi çünkü artık bir şeyi hatırlayamıyorum. Gittiğinden beri kendimi... Tamam. <clears throat> Biraz kötü şarkı söylüyorum Türkçe versiyonunu. İngilizceyi mi daha iyi söylüyorum, Türkçesini mi? Yani, ama şaka olarak sormuyorum. Ciddi misiniz? Müzik yarışmasına mı katılmalıyım? Teşekkürler ya. Çok teşekkürler. Tamam, pardon Seyfi. Sen gıcık olduysan özür diliyorum. Abi ne bileyim. Türkçe versiyonu daha kötü söylüyorum. İngilizce söylesem şeydi. Konserde komik olur. İngilizce şarkı söyleyebilirim. Türkçe söyleyebilirim. Ne bileyim, belki Rusça söylerim. Norgio çevrim içi, tamam, birisini davet edeyim arkadaşlarım arasında. He, 25 seviye almışsın, doğru. Evet, 25 seviye aldım. Altın Lara Croft'u var adamın ya. Beleşçiye bak. Bir saniye, bu altın Lara Croft'a benzemiyor ki. Altın dinamit sanırım o. Abi altın dinamit, o kadar istiyordum o kıyafeti almayı ya. Zıpçık balıkçık güzel, severim bu balığı. Ya piyade tüfeğine bayılırım ya ben en çok. Uuu, mavi balık. Kalkan balık. Ahtapotu boş verin, almayacağım. Sonralarım ne bileyim belki. Abi hiç pompalım olmaması beni üzdü.
Abi keşke bir yırtık balığı çıksa da bana. O zaman iyidir her şey. Geçen hafta alev haftasıydı. Bu hafta da şey haftası değil mi? Balıklar haftası. O zaman bu hafta Karadeniz'den balık alalım. Rize'den bu sefer. Abi balık haftası bu hafta. Hangi balık? Ben somona bayılıyorum. Fortnite'a somon getirin ya. Somon bayılırım ya somona. En sevdiğim balık türlerinden biri. Tadı çok güzel ya. Bayılırım somona, biliyor musunuz ya? Ya ben piyade tüfeğini makineli tüfeklerden daha çok severim. Fırtına olursa umurumda değil. Görev önemli bir şeydir. 100. seviye olmak için yaparım. Zor olsa da görev. Saniyede 2 ya. Az ya. Az. Aynen Trabzon gücü. Ah, Demirle 5 gece. Burada olmayı ister miydin anlamıyorum. Neden kalmayı istiyorum ben Demir? Neden burada olmak istiyorum ben? Bunu anlamıyorum ben Demir. <clears throat> Tamam yeter. Kendi kliplerimi sonra yaparım. Yazın kendi klipli müziklerimi yapmaya çalışacağım.